Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Gece gece akşam akşam biraz sizi rahatsız ediyorum. Hakkınızı helal edin. Şimdi çıkaracağım kuşlar reşat altını. Bildiğiniz bir altın. Kuşlardan ufak çıkartmadan önce hemen bir bahsedeyim. Keskin'de Oğuz abimin kuşları. Keskin'in en eski kuşları kırmızılar. Bizim yani keskini keskin yapan kırmızılardan, öyle söyleyeyim size. Burada baba da burada. Bakın beyler, kırmızı melek perçemli. Anne de burada. Yavrular da burada. Hatır koyduk. Aldık. Beyler, baba uçmuş oynamış bir kuş. Kendini çok kanıtlamış, ispatlamış bir kuş. Adetse adet, süratsa sürat, mesafese mesafe. Kefili benim. Beyler, altından gelen yavruların da kefilini veririm. Çünkü şu an uçan hazır kuşlar var. Gözümle seyrettiğim yavruları. Hepsini çıkartacağım. Bu erkek baba beyler, bilginiz olsun. Yavaş. Bu baba beyler. Bu baba. Şöyle yakından bir çek bakayım baba. Çek. Yavaş oğlum. Kanatları cıbalı. Bu baba beyler. Şöyle bir geç baba hemen. Bu baba. Kırmızı melekli perşembe erkek. Çekil babacım oradan bir. Beyler bunun dişisi de ispirto dişi. Bu dişi şimdi altından gelen yavrulara bakın. Beyler bu kuşun eşi de bu. Şöyle ayaklarını temizleyeyim de. Mesafe ise mesafe, sesse ses. Ben kefilim bu kuşlara. Oğuz abiden hatıra rica minnet aldık. Bu da dişisi beyler. Dişisi hiç uçmamış. Bilginiz olsun. Dişisi hiç uçmamış. Geç şöyle. Şöyle bir geç. Bakayım ha. Tamam, çekil baba. Şu muydu açık olan? Dur bakayım, iki tane. Kırmızı benekli. Şu. Beyler bakın. Şu tam hazır olan. Düz. Şu tam hazır olan. Bu tam hazır olan. İki kardeşler. Yavaş. İki kardeşler. Gel. Şunu şöyle. Pardon, şu tam hazır olan, o havada başlıyor. İki kardeşler beyler. Bu kuş tam hazır. 17 tane, 18 tane, 20 tane çıkartan bir kuş. Canlı canlı da izletebilirim bu kuşu. Bu erkek. Oğuz abimin stili de şu. Şimdi anlatacağım size. Bu kuş erkek. Yuva kardeşi dişi. Oğuz abim kesinlikle ve kesinlikle dişi uçurmuyor. Erkek uçuruyor. Bilginiz olsun. Yavaş ya, yavaş ya. Durmayacaklar bunlar tezgahta. Adam görmediler ki. Dur. İn aşağı bir. İn aşağı, in aşağı. Heh, şu hazır olanı. Yavaş lan. Beyler bu da havada başlamış vaziyette. Erkek şöyle sokulmalara falan başlamış bir erkek beyler. Bilginiz olsun. Yavaş. Yavaş. Çok hareketli. Çok hareketli. Saatini maatini de alıyor. Kırmızı düz erkek. Bakın bunlar anne baba yavrular. Şimdi Dişi kısımlarını çıkartıyorum size. İnşallah dururlarsa tezgahta bunlar. Beyler ortalık yanar. Kuşların kefili bizzat benim. Bizzat benim abi. Kuşların kefili bizzat benim. Geriden al, geriden al. Baba şu dişiye bir bakın. Bakın bunlar da dişleri kırmızı benekli perçemli dişi. Bakın o kuşun kardeşi. Bunlar hiç uçmamış böyle. Çünkü dişileri uçurmuyor, erkek uçuruyor. Dişileri uçurmuyor, erkek uçuruyor. Bakın baba, şunu da çek baba, şunu da çek, şunu da çek. Bu da kırmızı benekli perçemli yavru. Abi değeri gelirse yayın öncesi de satarım ama değeri gelmezse yayında bile satmam. Bak bunlar hep hazır. Hazır kuşlar, öyle pataküte kuşlar değil. Bir seyretmeniz lazım. Kolun içinden de yeni çıktı. Bu dişiler de hiç uçmamış böyle. Geç bakalım kızım. Ver baba kamerayı. Ver. Beyler bunlar böyle bir soy. Anne baba yavruları kim ne isterse nasıl isterse yavaş baba. Abi o hazırları seyrettirebilirim. Mesafese mesafe, atımsa atım, sesse ses. Hareketli kuşlar. Baba şu kuş beyler. Baba şu kuş. Anne arkadaki ispirto şu kuş. Diğerleri hep yavruları. Kalem kırmızı düz olan şu erkek. Şu erkek hazır. Teke binmiş vaziyette. Saatini maatini alıyor. Bilginiz olsun. Öbür kırmızı. Ha, şu açık kırmızı benekli. Şu açık kırmızı benekli de hazır. 2 saatleri bulan bir kuş düz olan. Bu da 2 saatleri bu. Bu da hazır beyler. Şu biraz koyusu yuva kardeşi. Şu biraz koyusu yuva kardeşi. Bu kuş da teke binmek üzere beyler. Bir de neredeydi o erkeğimiz? Gel bakayım, gel gel. Gel. Beyler hep bu kuşlardan hep erkek uçuyor. Bilginiz olsun. Hep erkek uçuyor. Hep. Hep erkek uçuyor bu kuşlardan. Bilginiz olsun. Şu kırmızı benek perçemi dişi hiç uçmamış. Şu kırmızı benek perçemli hiç uçmamış. Dişiler uçurmuyor. Bilginiz olsun. Bura bir sülale. Değeri gelirse beyler. Fazla uzatmıyorum. Oğuz abi Keskin'de. Keskin'in meşhur kırmızılarından bunlar. Bize geçti beyler. Çok hatıra gönlünü aldım yani kuşlar, öyle söyleyeyim. Değeri gelirse satarım. Değeri gelmezse kendi kümesime koyacağım hayvanlar. Bir kümeste bunlara yaparım. Namusum şerefim üzerine yemin ediyorum 10 numara kuşlar. Allah'a emanet olun. Bizi mahcup etmez. Gittiği yerde kesinlikle mahcup etmez. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.